Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle birlikte video çekeceğiz. Bir merhaba de.
Merhaba.
Merhaba. Bak seni çok kişi izliyor. Merhaba de.
Merhaba.
Bugün Mira'ya bir tane oyun göstereceğim. Bu arada arkadaşlar bu bitkinin adına ne koyalım? Bu bitkinin adına ne koyalım?
Mira.
Hayır. İzleyiciler baksın buna. Şimdi Mira, ne öğrenmek istiyorsun? Hangi oyunu? Oha, <laughs> Squid Game'i seçiyor. Yok. Hayır, o da Squid Game. Şunu seçelim bu.
Ee.
Bu. Mürekkep oyunu. Giriyoruz, tamamdır. Arkadaşlar burada yeni klavye aldım. Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar. İlerliyoruz.
Bunu bağlayabiliyoruz ta- tablete. Ama şey olmuyor. Neyse. Şimdi bak nasıl oynuyoruz biliyor musun? Bak böyle yürüyoruz biraz. Yürü bakayım.
Yürüyebiliyorum.
Evet. Bekle dur şimdi bak dur. Bak böyle ekranı çevirebiliyorsun, tamam mı?
Evet.
Ve böyle zıplayabiliyorsun.
Arkadaşlar merhaba.
<laughs> Tamam bir aa.
Hadi. <laughs>
Bakın Mira bak böyle şey yürüyebiliyorsun. Böyle zıplayabiliyorsun, tamam mı?
Bak böyle bilgisayar oluyorlar arkadaşlar.
Hadi oyna bakayım nasıl oynuyorsun.
Böyle oluyorlar.
E, zıplıyorsun. Biraz dur bekle, elini şuradan çek.
Bak.
E, buradan yürü, nasıl yürüyordur? Yürü bakayım. Bak bu sensin. Şu anda bak.
Kim?
Şimdi Mira. Görüyor musun? Birazdan oyun başlayacak. Bekle. Ara. Evet, tamam.
Buraya gidebiliyor muyuz?
Nereye?
Yok, şuraya.
Oraya giremiyoruz daha bak. Birazdan burada oyun oynayacağız. Burada bir sürü...
Ara.
Lan hiç kimse yok oyunda. Ben yeri bir dakika bir çıkıp tekrar girmem gerekiyor. Hemen. Kötü bir aksilik. Çünkü boşver.
Buraya basın.
Evet arkadaşlar, küçük bir aksilik yaşandı ve yine giriyoruz. Heh. Bayağı bir kişi. Tamam, güzel. Kapa. Çünkü az önce oyuna başlamadık hiç kimse olmadığı için neredeyse.
Merhaba. Merhaba.
Adı Mira. Hadi bakalım. Başla başla başla. Adım Z K C yedi bu arada Roblox'ta. Arkadan isteğinizi bütün kabul ediyorum. Açıl. Açıl. Totem açıl. Bütün herkese bu arada şey yapabilirim. O nedir? Ee, her zaman oha oha nereye zıpladım. Özel bir oyun çekeceğim. Tabii ki biraz Oo.
Ya sadece Gokuma Goki Pira Sopida oyun var mı?
Var.
Nerede?
Birazdan oyn birazdan oynayacağız.
Ha, Gokuma Goki Pira Sopida oynayalım.
Evet. Evet. Evet, onu oynayacağız.
Oynayalım.
Tamam, bekliyoruz. Oyun başlasın.
Gokuma Ki pia sopida.
İnatla benim koltuğuma oturacağım diye tutturdu.
Gokuma
Ben nerede oturuyorum?
ki pia sopida.
Oturduğum yer. Ya.
Gokuma momi.
Hadi başlayalım, başla, başla. Yine oyun başlıyor şimdi.
Gokuma momi.
Goki bak Goki oynuyoruz.
Pia sopida.
Dur. Bak şimdi Okuwa Goki oynuyoruz. Hadi açıl.
Açılsana.
Tamam biri al bakayım. Tut hemen geliyorum.
Neden ablaya bakma?
Anne var. Gel.
Yok. Çap. Naz abla nerede? Var mı?
Şurada, şurada. Gel bakayım.
Var mı? Aç.
Arkadaşlar. Mira şimdi şey oluyor. Neyse hadi başlayalım biz. Şimdi biraz biraz daha gelir. Kardeşim yani. Geliyor musun? Kapıyı kapat. Kapıyı kapa. Müzik.
Değil mi?
Hayır. Nazarlık. Katılıcılar bekliyor. Ah. Yürümeyi biliyorsunuz.
Kokma kita sopida.
Bekle. Bekle biraz.
Can.
Tamam geçiyorum. Eh, şöyle.
Ki piyasda. Ki piyasda. Monkey piyasda. Monkey piyasda. Monkey piyasda. Monkey piyasda.
Burada Minecraft videoları da gelecek. Biraz dur bakayım.
Niye bu Gokuma Goki değil?
Şimdi Goku Goki başlayacak, bekle. Aqua Koki. Oh! Ah, hadi geliyor. Aqua Koki geliyor. Biraz daha başlayacak.
Okuma Koki değil. Gokuma Goki piyasada.
Tamam evet. Kaybettik. Kaybettik.
Niye? O Gokuma Goki konuşabiliyor. Söyleyeyim mi böyle?
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz. Bir hala burada. Hop. Orada bir şey yaşamadı sadece. Ya Rabbi. Sadece hani az önce ölmüştük ya yanlışlıkla. <laughs> Bizi vurmuşlardı. Ne oluyor şu an?
Ne oluyor Can?
Bütün sesi fırlayayım mı arkadaşlar? Fırlıyorum.
Pılla. Bir daha pılla. Bir daha bütün
Ha geliyor geliyorlar. Geliyorlar.
bir daha bütün sesi fırla.
Yakında oyun başlayacak. Biraz oyun başladı biraz. Ah, hayır. Aa, vurma. Vurma vurma.
Onu öldürüyor mu?
Dur bekle. Ben çekilin.
Vuruyor mu?
Vurmuyor.
Bir oyun başlayacak. Oyun oyun. Var mı? Yok, oyun başladı. Arkadaşlar
Geçen benim oyunumu oynuyorduk.
<laughs> kız oyunu oynuyordu biri. Hadi merhaba, merhaba ne?
Merhaba.
Evet Allah. Mira şu anda benim hizmetimde.
Bak ne yapacağım şimdi.
Mira konuşma. Konuşma deyince de kötü şeyler. Aha oyuna başladık. Arkadaşlar. Şimdi buradaki gizli şeylere bakacağız şimdi. Kapa. Evet. Evet. Aa bak bak bak. Benim, benim yerime girmiş. Bakalım burada gizli yer var mı? Hop. Hop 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 hop. Ay. Boik. Bu. Hayır. Hayır. Hayır olamaz. Mira. Anam sıkıştı. Sıkıştı.
Merhaba arkadaşlar.
Mira. Eee buraya çıkalı on milyon dolar arkadaşlar.
Ya kız oyunu oynuyorduk.
Çıkamıyorum. <laughs> Kız tamam oynayacağız oynayacağız. Şimdi sana Squid Game oynayacak mıyız? Yani yeşil ışık kırmızı ışık. Aqua Aqua oynayacak mı?
Evet.
Tamam şimdi birazdan Aqua Aqua başlıyor. Aqua Aqua.
Ha, okuma koki de gokuma goki piyasında.
Oha adamlar lazer var lazer. Ben şu piyano sesini çok seviyorum.
Ma piyasında.
Piyano piyano.
Ma piyasında.
Oh lazer. Aha başlıyor.
Piyasında. Go koma go ki pi. Ne oluyor?
Bir şey olmuyor. Oyun başlıyor. Oyun başlayacak birazdan.
Okuma goki mi?
Evet arkadaşlar bazıları buraya girmeye çalışıyorlar. Gitmeye çalışıyorlar.
Ya çatlıyor burası.
Tam e, şurada yazacak.
Kırmızı ya, kırmızı oluyor hala.
Tam oyun başlıyor. O oyun başlıyor. Yeşil ışık kırmızı ışık başlıyor bir ha. Açıl açıl. Açıl. Burası açılsa yeşil ışık kırmızı ışık başlıyor. Açıl. Vurmayın. Açıl şurayı. Hadi açıl. Açıldı. Şimdi gir.
Gokuma goki, gokuma goki, miyasumna.
Bunu biraz sesini açacağım. Bak yeşil ışık kırmızı ışık sesi bekle kırmızı ışık.
Ya yanmıyor.
Bak geldi yeşil ışık kırmızı ışık.
Hadi.
Bekle. Bak yeşil ışık. Z K C yedi iş başında.
Burası mı?
Evet.
Burası.
Evet. Buradan başlıyor.
Bana girdi. Dur bana girdi.
Gokma Goki oyunu oynuyoruz.
Ta evet Goku Bak Goku oyuna başladı. Bak. Goku Bak Goku'de.
Gokma Goki.
Bak bak bak.
Sen buraya mı diyor?
Bekle. Evet.
Niye buraya diyor?
Al dedi. Aa.
Buraya diyorlar.
Kırmızı kırmızı kırmızı. Aha aldılar bize. Yardım ediyorlar. Ya çok tatlı. Bak kazanıyoruz. Red light.
Bu öldü. Bu öldü mü?
Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Görüşürüz de.
Öldü.
Kaybettik. Görüşürüz de.
Görüşürüz.